Olarak daha fazla ne söylenebilir onu bilmiyorum. İtirafı izlediniz. Mehmet Şimşek'in kimlik kartını tekrar gördünüz. Türkiye'ye ait bir bakan olmadığını gördünüz. Türkiye'nin hiçbir vergisinin e, toplandığı yere gitmediğini gördünüz. E, Türkiye'de işte Murat Kurum'un bakan olduğu, Mehmet Şimşek'in bakan olduğu ülkede de hal bu oluyor. Hayaldi gerçek oldu. Şimdi size benim görmediğim ama çok ilginç e, bir meseleyi ekrana getireceğim. Hep beraber bunu göreceğiz. Gözlerinize inanamayacaksınız. Ben baştan beri söylemiştim. Ee, şey şu olacak. Cem Küçük eşittir İsmail Küçükkaya. Dolayısıyla Cem Küçük büyüktür İsmail Küçükkaya da diyebilirsiniz. Uta, inanılmaz bir şey bu. Gerçekten. Bunun görüntüsünü veremiyoruz herhalde ama evet. Arkadaşlar, Cem Küçük diyor ki İsmail Küçükkaya ile karşılaştık. Sen süpersin. Anlattıkların çıkıyor dedi. Küçükkaya Mahiroğlu'nun C H P hakkındaki sözlerini anlattı. Söylediğin iddiaların hepsi doğru. Katılıyorum diyor. Sonra ekrana çıkıyor. Farklı şeyler anlatıyor. Yani, yani arkadaşlar İsmail Küçükkaya Cem Küçük'ü bir hayli yalamış. Cem Küçük de onun ona cevap veremeyeceğini bildiği için e, onu ekranda rezil etmiş. İşte Halk T V, İsmail Küçükkaya vesaire bu. Asıl, asıl üzüldüğüm benim, asıl üzüldüğüm benim Cafer'in, İsmail'in halt olduğu değil. Orayı izleyen milyonlar, orada çalışan arkadaşlarım. Bu hal, bu tavır hakikaten çok üzücü. Yani düşünebiliyor musunuz? Cem Küçük televizyonda bunları söylüyor. Kanıtı nedir? Bunun kanıtı nedir? Bir tek şey olur. Dönersiniz, kanıt şudur. Döner İsmail Küçük'e öyle şey olur mu lan sen neyi doğru söylüyorsun der, olur biter. Ama diyemiyor. Ve diyor ki e, bu adam e, Cem Küçük, ben kendisiyle konuştuğumda Cem Bey, Enver Bey e, konuşup karşılıklı gazetecilik çerçevesinde soru cevap yaparım. Ama bu ilişki ya sen şöylesin böylesin dendiği zaman başka bir hale gelmiş ilişkidir. Başka türden bir ilişkidir. Yani Cem Küçük İsmail Küçükkaya'yı İsmail Küçükkaya'yı rezil ediyor ama İsmail Küçükkaya'dan bir itiraz geleceğini zannetmiyorum. Peki o zaman size soruyorum. Zamanında ben Halk T V'nin sahibi böyledir, İsmail Küçükkaya şöyledir vesaire dediğimde neden bana kızdınız? Ey halkım, ey halkım, tırnak içinde söylüyorum da böyle bir hitap et. Çünkü arkadaşlar gerçeğini biliyorum. Kimin ne mal olduğunu biliyorum. Cem Küçük bunların kafasına etse ağzını açmaz. Yüzlerine tükürse Ya Rabbi şükür der. Cem Küçük'e dava açmaz, bana da açamaz. Çünkü açtığı zaman gerçekler ortaya çıkar. Ne Cafer ne de şey. Cafer bana dava açmıştı, ne oldu bilmiyorum. Geri mi çekmişti? Çok üzücü. Çok hazin bir tablo bu. Milyonlarca insan ayağa kalkmış. Türkiye'nin gençleri hapiste vesaire bunlar oluyor. Evet, Esile'yi biraz sonra vereceğim. Onu bulalım. Her gün onu vereceğim ama çok önemli bir mesele daha var. Onu burada söylemek istiyorum. Ee, şeyin yirmi dört Nisan'da her zaman e, Türkiye'nin yüreğinin ağzında olduğu Milli Egemenlik e, Bayramı'nın ertesi günü Ermeni soykırım meselesinin tartışıldığı gün. Yani işte en son e, soykırım e, dedi e, Biden, öyle hatırlıyorum. E, ve e, soykırım dedikten sonra da bir şey değişmedi. Ama soykırım silahının ne olduğu e, tartışılıyor. Onu konuşacağız. Yok, Esile'yi bulmanı istiyorum. E, şöyle bir şey var. E, bu soykırım meselesinin bugün e, tartışılması güç. Yalnız e, bir şey söylemek isterim. Bir e, meselenin soykırım olup olmamasının hukuksal ve siyasi düzlemde tartışılması ayrı, ayrı. Yoksul, çaresiz halklar tarafından e, tartışılması ayrı e, ve aynı zamanda bundan çıkar devşiren gruplar e, açısından tartışılması ayrı. E, Türkiye'de e, bin dokuz yüz on beşte olup bitenlerin Türkiye'nin kıtal olarak kabul ettiği, katliam olarak kabul ettiği, Batı'da kimi e, yapıların e, soykırım olarak gördüğü bu meseleyi bu dille tartışmak mümkün değil. Siyasilerin diliyle tartışmak mümkün değil. Şunu unutmayın. Bu çok da uzun bir mesele ama burası bir imparatorluk. İmparatorluğun son döneminde imparatorluk bakiyesi diye düşündüğümüz halkların müthiş şiddet e, davranışları oluyor. Ve soykırıma varan bir şiddet uygulandığı, insanların katledildiği meselesine itiraz edecek bir durum yok. Fakat soykırım e, özellikle Hitler'in Yahudilere yaptığı toplama kampında e, bilinçli olarak ve sürekli olan bir hedefi olan uygulamayla benzer mi meselesi bence tartışılmalı. Eğer Ermeni e, Ermenilerin Türkiye'de Osmanlı vatandaşı olan Ermenilerin o büyük katliamla soykırım tarifine belki de uyacak kadar ileri giden büyük katliamla e, anılması söz konusu olursa dünyadaki bütün devletlerin benzer uygulamaları yaptıkları ve bırakınız bin dokuz yüz on beşi burnumuzun dibinde e, Alevi toplumuna Suriye'de yapılan soykırım ve Filistin'de yapılan e, soykırımı da herkesin görmesi gerekir. Yani şöyle bir durum olmaz. Herkesin soykırımı kendine olmaz. Kaldı ki bu soykırım meselesinde e, Kürt siyasetinin Hamidiye alaylarıyla bu işte en önde olduğu, Osmanlı'nın o zamanki İttihat Terakki yönetiminin bu işin içinde e, olduğu ve bütün bunlar olurken bir taraftan bir iç savaş meselesinin yaşandığı ve bütün bunların Osmanlı döneminde olduğu, Türkiye Cumhuriyeti döneminde olmadığını da hatırlayarak bunları serin kanlı tartışmak gerekir. Benim ölçümü merak edenlere söyleyeyim. Ben komşumun